Neyse ya, artık şu ödevlere başlayayım ben. Sabahtan beri oyun oynuyorsun Ece. Şu ödevlerini bir yap artık ya. Bak anne, ben sana samimi bir şey söyleyeceğim şimdi. Ben aslında ödevlerime başlayacaktım. Ama sen gelip bana ödevini yap deyince şu an tüm hevesim kaçtı gerçekten. Ödev falan yapmıyorum ben ya. Sanki benim için yapıyorsun. Kendi iyiliğin için söylüyorum. Ama anne her gün böyle oluyor ya. Sen gelip bana ödevini yap deyince benim moral sıfır. Benim yapasım hiç gelmiyor yani. Ödevimi yapmıyorum ne demekmiş gör bakalım akşam. Tamam anne, haklısın. Şimdi ödevimi yapıyorum. Ne zaman istersen gelip ödevini yap diyebilirsin. Aferin, öğrenci dediğim böyle olur. Her gün her gün gelip sana ödevini yap diyemem ben ya. Hadi, sanki benim için yapıyorsun. Bitir ödevlerini. Allah'ım, nedir bu ödevlerden çektiğim ya Rabbim. Tamam anne, yapıyorum.